Tuhaf ama gerçek bilgiler, balinalar uyurken yüzeye dik durur. İspermeçet balinaları uyurken dikey pozisyonda durarak suyun içinde süzülürler. Ahtapotların üç kalbi vardır, iki kalp solungaçlarına kan pompalarken, üçüncüsü vücudun geri kalanına kan pompalar. Yüzdüklerinde bu üçüncü kalp durur. Kelebekler kan tadabilir, ayaklarında tat alma reseptörleri vardır, bu sayede üzerine kondukları şeyin tadını alabilirler. Japonya'da bir adada sadece tavşanlar yaşıyor, Okunoshima. Adasında binlerce vahşi tavşan bulunur ve adaya Tavşan Adası denir. Bir kaşığı içine çekmek hıçkırığı durdurabilir. Bazı insanlar için çay kaşığını ağzına alıp diliyle vakum yaratmak hıçkırığı anında kesebilir. Deniz yıldızlarının beyni yoktur. Merkezi sinir sistemleri yerine kollarında bulunan sinir ağıyla hareket ederler. Bir insan yıldırım çarpmasından sonra gece parlayabilir, nadir de olsa bazı insanların derisinde yıldırım çarpmasının ardından fosforesan izler oluşabilir. Tavuklar müzik dinlerken daha çok yumurta yapar, yumuşak. Klasik müzik çalınan tavuk çiftliklerinde yumurta üretiminin arttığı gözlemlenmiştir. Bir insan hayatında ortalama 35 ton yiyecek tüketir. Bu, yaklaşık 6 filin ağırlığına eşdeğerdir. Koalaların parmak izleri insanlarınkine çok benzer. O kadar benzer ki, bir suç mahallinde koala parmak izleri insan parmak izleriyle karışabilir.